yirmi dokuz yıldır ülkemizin başına musallat olan kanlı örgütle açıkça pazarlıklar yapılmaktadır. Çözüm süreci ihaneti gereğince Türkiye'ye, P K K'ya altın tepsi içinde ikram edilmektedir. Sayın Başbakan, madem pazarlık yapmıyorsun, o halde senin Oslo'da ne işin vardır? Madem pazarlık yapmıyorsun, İmralı canisiyle haşır neşir olmanın gayesi nedir? Madem pazarlık yapmıyorsun, P K K'nın ve İmralı canisinin çarşaf çarşaf basına yansıyan ve Türkiye'nin imhası demek olan hiyanet tekliflerine ve dayatmalarına neden sessizsin? Neden cevap vermiyorsun? Sizler oldukça ayaklar altına layık görülen milliyetçilik Türkiye'nin dağılmayacak siperi olacaktır.